Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Grid 2 kariyer mod videosunda da sizlerle birlikteyiz. En son arabamıza bakıyorduk. Evet, çok şahane bir arabamız var. Lanet olsun. Ve yarışlarımıza tekrar devam edelim hep birlikte. Kariyer. Evet, kariyerdeyiz. Yeni bir invitation'ımız var. Evet, bunu bitirmemiştik. Bunu bitirdiğimizde tahmin ediyorum ki yeni yollar açılacak. Bunu hangi arabamızla yapalım? Yeni aldığımız arabamızla kullanalım bunda. Yani bir önceki bölümdeki izlerseniz o arabayla yapalım bu yarışımızı. Çok güzel.
In Miami, it's crucial to get a good corner exit.
Evet, Miami.
If your exit's bad, the straights will punish you for it.
Bam! Evet, şimdi konsantre olabilirim.
So we landed a face-off event against the Transamerica Pacers.
Arabamız niye direkt beyaz çizgili siyah üstüne kırmızı olarak çıkıyor anlamıyorum.
This is pretty good. Only got to get past one of them after all.
Ama güzel bir model gibi. İşte drift nasıl yapılır diyorsanız böyle yapılır. Drift budur gençler. Araba oyunlarında kapışmak isteyen gelsin. Her türlü. Yani Underground, Carbon. Carbon'da da böyle drift yapma yerleri vardı. Kanyon diye bölüm vardı Carbon'da. Oradaydı sanırım. Bu bölümü bir de ilk defa oynuyorum sanırım. Veya bundan önceki şeyde de oynamış olabilirim. Ama bu çok güzel değil mi? Çok güzel kaydırdım. 10 numara 5 yıldız. Bu yolda yapacağız değil mi yarışı? Bir dahaki turlarda. Evet öyle. Abi şu yan olarak sıfır kaydırmak kadar güzel bir şey yok. Adamın önünde gitmeye çalışırsanız ok hizasında adam sizi istese de geçemez yani hızlı olsa bile. O yüzden ben ona dikkat ettim bu yarışta. Bu yarıştaki kazanma sebeplerimden biri de güzel olarak dönüşleri tamamlamak ve adamın geçmesine izin vermemek.
Yes, nice result.
İşte yarış yorumu böyle yapılır gençler. Her neyse. Kariyerde 60 kilometre araba sürmüş toplam olarak. Daha yeniyiz zaten.
In Miami, it's crucial to get a good corner exit.
Ben saate bakmadım.
If your exit's bad, the straights will punish you for it.
2 dakika desek tamam, 36. 10 bon 10 10 10 10. Araba 300 ZX'miş modeli.
There's no advantage at the start line, so you need to try and gain an immediate lead and stay there.
Ya bu araba, karşımdaki araba bayağı güçlü yani. Yenmem zor. Ama bir şeyler yapacağız gençler. Daha demek gibi drift. Ben kardeş, ben bu drift yapmak için doğmuşum ya. Vallahi bak. Keşke daha uzun olsa da daha çok yapsam. Şu anki arabalarımız size hızlı gelebilir ama Tier 4 yani oradaki arabaları gördüğünüzde bunlar ne diyeceksiniz? Gerçekten. İzlemeye devam edin. Ve ben konuşurken daha iyi drift yaptığımı fark ettim gençler yani. Bu kadar iyi araba sürülebilir mi Allah aşkına? Kendime bir direksiyon takımı alacağım ama ondan önce bir kamera almalıyım. Kamera alırsam bilgisayarıma.
Kamera alırsam bu videoları daha kolay, hayır, daha güzel çekebilirim yani kendimi koyarım ve üstüne bir direksiyon takımı, güzel bir direksiyon takımı ve gazlı pedallı. Bu videolar çok şahane olabilir. Evet, bunu yapacağım. Bu videolara siz ne kadar like atarsanız, desteklerseniz ben de o kadar çok önem vereceğim. Buna bir yatırım yapacağım. Yani yatırım dediğim para harcayacağım yani. Para harcayacağım demek nedir? Kamera alırsın, direksiyon falan alırsın. Ama daha güzel olacak yani. İnanıyorum ben buna. Sizin beğenmeniz önemli.
In Miami, it's crucial to get a good corner exit.
Arkadaşlarınıza söyleyin, Facebook'ta paylaşın.
If your exit's bad, the straights will punish you for it.
Like atın, yorum atın. Oh, oh. Süpersin. Bak şimdi küçük bir dokunuşla abi arabanın dengesi hiç bozulmadı. O drift'i bir daha yaparsam 3'te 3 olacak. Evet ya abi, drift budur ya. Abi kolay yapıyorsun yani, kolay drift yapmak diyorsanız siz de görebiliriz ya. <laughs> Abi ne kadar çok kendimi övüyorum, lanet olsun. Aslında çok dandik araba sürüyorum. Siz bana bakmayın. Değil mi yani? Çok kaydırdım. Olmadı. Bir daha. Gazı çektiğiniz ve bastığınız yer çok önemli gençler. Evet, yine olmadı. Yalnız deneme haklarım bitiyor. Tamam, güzel. Bundan bir önceki yarışta burayı çok güzel geçmiştim tek seferde ve süper bir dönüş yapmıştım ama bu sefer o performansı gösteremedim. Seviye düşüklüğü yaşıyorum. Performans düşüklüğü. 10 10 10 10 10 10. Geçme beni, geçme beni. İstese de geçemez. Evet. Tabii ki de geçemez. Ben kaza yapsam bile yani geçtim onu. Karşımdaki araba neydi? Bizim arabalarımızdan biriydi galiba şu an bizde olan.
First place.
Evet, Nissan Silvia.
Well done. That will make the Pacers take notice.
Nissan F ile onu geçmeye başardık. Tebrik ediyorum biz. Bu da geçmemiz gereken son yarıştı sanırım. Aynen, olabilir. Yüklenme ve fanımız kaç? 25.000 fan. Evet gençler, daha ne isteyebiliriz ki?
Okay, this is what we put all the work in for. The first World Series Racing League is ready to go.
Ne oldu?
Let's prove to the U.S. clubs that they made the right decision to join us.
Promo. Promo. Evet, VSR'e katılma şansımız var galiba. Ama promoyu yapsak mı?
As These events are all about It's all about passing dedicated lane cars as quickly as you can.
Yapalım yani ne olduğunu görürsünüz. Bu sevmediğim bir şey.
Each pass is worth a chunk of points.
Ama sizce yapalım yani. Ben sevmiyorum, pek haz etmiyorum bundan.
The faster you can get,
Ama yapabiliriz yani, fark etmez.
one eye on the road and the other on the track.
Zor biraz. Ben size oyun başlasın da ne olduğunu anlatayım. Şu video geçsin. 3 turmuş. Aa, Dodge. İşte bu en sevdiğim arabalardan biri. Yani şekli bakımından bu tür arabaları çok seviyorum. Ya, ya, ya. Belim ağrıdı ya. Ha, mikrofona yakın duruyorum genelde.
Chicago is a grid-based city, so watch out for 90-degree bends.
Yeni mikrofon da çok havalı, küçük bir şey. Kamera ve takım aldığım zaman bunu göstereceğim.
All right, you're up to speed.
Şimdi olayı anlatacağım.
Get ready.
Bizim puan kasmamız lazım bu yarışta.
Remember, you're here to put on a show. Hitting your objective excites the fans and keeps the sponsor happy.
Karşımızdaki rakibin puanından çok daha fazla puan yapmamız lazım. Önemli olan etrafa çarpmamak. Etrafa çarptığımızda puanımız düşüyor. Puan nasıl alıyoruz peki derseniz, önümüzdeki tırlar mı diyeyim? Aynen, bunları geçtiğimiz zaman puanımız yükseliyor. Ne kadar çok çarpmazsak, düzgün sürersek üst üste bunlar birikiyor. Ve belirli bir sürede azalıyor. Yani siz anladınız oyunun mantığını. Tırları geçiyorsunuz çarpmadan.
You're doing great. Keep up this pace.
Tır mı diyeyim? Kamyon. Kamyonet. En puanlar yani ne kadar çok üst üste geçersek o kadar çok geçtiğimizde daha puan veriyor. Mesela ilk 100 veriyor. Sonraki bir dahakini geçiyor 200 veriyor. Şu an geçtiğimde mesela 400 aldım. Veya 300, emin değilim. Bayağı puan toplayacağım ama kaza yapmamaya çalışıyorum. Tamam, burada yağdırıp bayağı geçeceğiz.
Two more to go.
Aynen abi, çok değişik bir şey bu. Geçtik ya biz ya bu adamı. Abi sıkıştırma beni, sıkıştırma, güzel. Şimdi kamyonetler mal mal hareket edince kötü oluyor. Bak bak, Allah belanı versin, tamam mı? Adam beni sıkıştırmaya oynuyor ya. Sizin işiniz ne kamyonetler? Sizin işiniz düzgün, düzgün sürmek değil mi? Onu söyle bana. Senin işin ne? Güzel güzel güzel.
Try and brake later on the next corner.
Biraz hızlı sürer misin ya? Allah senin belanı versin. Bu telefon niye titriyor? Bon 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 bon. Böyle drift, bu kadar güzel driftin üstünde daha ne yapayım?
Abi benim gireceğim yere sen niye patırt diye giriyorsun ya? Sinyal vererek girsene şerefsiz, anca yavaşlayarak giriyorsun. Sinyal ver az. Veriyor musun? Biliyorsan özür dilerim, hakkını yedim.
Last lap.
Son tur ve bayağı puan topladık ya. Geçtik biz bunu, geçtik. Aynen aynen geçtik.
You're putting on a great show with all these overtakes. Keep it up.
1000 1000 alıyoruz en son galiba. Abi Allah senin. Şu olay çok gıcık bak. Arkadaki kamyonet benim dengemi bozdu. Oç. Sıfırlandı puanlarım. Neyse geçtik zaten.
Okay, ease up on the aggression.
Agresif süreceğim lan. Aynen işte böyle, agresif budur. Agresif budur. Allah be. Düz duvara çarpacağım. Aslında düz olmayan duvar mı? Yamuk duvarlar da var. Konuştuğum konu süper değil mi? Düz mü yamuk duvar.
Looks like you caused a fair bit of damage.
<laughs> Araba sürerken ne diyebilirim ki? Bu kadar güzel driftin üstüne. Ne? Drift demek teker kaydırma olayı gibi bir şey. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ve tabii ki birinciyiz kardeşim. Ne bekliyordunuz ki başka? Evet, bu kadar.
Yes, that's outstanding.
Yes. O adamın 10.000 fazlası yaptık. 10.000, 1000, 1000, 1000, 1000. Ah.
That performance gave us plenty of exposure.
Abonemize bakmamız gerek yok. Fame'iz zaten 26.000 olmuşuz.
Check out your news feed.
Ve sonunda girebiliriz.
You're going to need to choose one of these vehicles to compete in.
Yes era. Ve bu yarışlar için tercih ettiğim araba tabii ki de bizim Mustang'imiz.
That's a good decision. I'll have it ready for you immediately.
Adını yanlış söylüyor olabilirim ama bunu seçiyorum.
You're making a name for yourself.
Yani geri değiştirme şansımız olmayacak.
There's another sponsor interested in working with you. Well, today is the day I've thought about for a long time.
Sponsorlarımız güzel. Sparks.
Live routes are dynamically changing circuits.
Başla bakalım.
You'll need to stay on your toes as new junctions can be opened at will.
Bayağı uzun oluyor bu yarışlar.
This is a real test of corner-to-corner racing.
Bitirene kadar oynarız. Bence de, bence de. We corner. 1080p çekiyoruz bir videoyu da. Yani her şey kalite, her şey yüksek kalitede oynamayı seçiyoruz. Dodge. Mustang. Aa, biz daha demin alacağımız arabayı seçmiş olabiliriz. Bilmiyorum. Ben Ford Mustang'i tercih ediyorum. Daha demin çünkü arabaya bakmadan seçtim. Kazanırsak bize o arabayı verecek galiba. Ha, emin değilim ama yine güzel bir araba yani. Çünkü daha demin seçtiğim araba hakkında hiç fikrim yok. Kariyer en uzun drifti 136 metre, hala geçememişiz miyiz? Geçeceğiz, geçeceğiz. Kafanızı takmayın. 70 kilometre, 70,5 kilometre araba sürmüşüz.
Okay, you're gonna need to have your wits about you in this race.
Helal olsun bize.
This isn't a set route, so do not rely on track knowledge. It will not help you.
Biz o kadar oynadık mı ya?
You need to think ahead and plan for any route changes on the way.
Benim arabam bu ya.
No two laps will be the same.
Aa, bir de yolu göstermiyor bu yarışlarda, evet.
All right, plenty of people here today.
Olayı kötü yanı. Yolu göstermeyince nereye döneceğimi, ne kadar hızlı döneceğimi bilmiyorum.
Let's see if we can get a good race and make some new fans.
Ama güzel bir drift yine yapılır yani, değil mi? Korna yok mu ya? Yok mu? Yok mu korna? Hepsi yavaşlayacak, ben o zaman onları geçebilirim. Bu kadar güzel bir driftte tabii ki geçtim.
You've cleared the objective. You took back quite a distance.
İki kişiyi aynı anda böyle atlatır insan, değil mi? Güzel bir köşe driftiydi. Tabii öndeki bu araba zorlayacak gibi geliyor ama neyse. Parçamızdan birini bıraktık ve onu geçtik. Bizden daha az bir araba olabilirsin ama bizim kadar iyi bir sürücü değilsin. Evet, benim <laughs> kadar iyi bir sürücü değilsin. Yani sen bu kadar iyi sürebilir misin? Aa! Arabanın parçaları gittikçe içim acıyor. Para lan onlar. Neyse, bunu kazanınca daha çok para alacağız zaten, sorun yok. Adamları ne kadar fark açtığımı göremiyorum ve burada muhtemelen kaza yapacağım ama güzel bir kaydırmayla kaza yapmadan buraya geçebilirim.
Keep fighting for that lead. Second place is right on your bumper.
Aa, neydi bu? Ha, bir yarış türü var. En sonunda kaldığında eğleniyorsun yani. Sona kadar dayanmaya çalışıyorsun. O daha güzel bundan. Onu da yapar herhalde. Ve araba mahvoldu, helal olsun. Yamuk. Bak baba, bak araba yamuldu. İçindeki sürücüye zarar gelmesin. Yani bize. Gerisi önemli değil. Önce sağlık. Bu nasıl bir fizik? <laughs> Bakın araba nasıl yamuluyor. Araba yamukmuş zaten. Zar zor durdurdum arabayı yan. O kadar yan R'leri söyleyemedim. Zar zor durdurdum. Bu kadar fren yapmama rağmen bayağı hızlı. Şu an 200'le gidiyoruz. Harbi hızlıymış. Şöyle düşünün. Normal yolda babanız ne kadar hızlı, yani babanızın hız dediği, yani hızlı gidiyorum dediği hız değerine bakın. En fazla 120-130 falandır. Ama bu araba 200'e gidiyor yani. Ve tam hızı bile değil. Dönerek dönerek habire. Ve 120 ile düz yolda gidiyor. Yani kaydırmalı yollarda. Güzel bir kaydırma. Tabii ki yapamadım. Evet. <laughs> Bütün duvarlara çarptım abi. İşte bunu yapacaktım başta ama yani heyecan, heyecan. Yani heyecanıma verin.
Nice win, and you cleared an Objective.
Woohoo! <laughs> İyi ki orada finish vardı. Finish olmazsa mal gibi kalır. Bak bak yamuldu araba. Parayı kazandı ya tabi. Kırıyor arabayı.
Really strong performance out there.
20 puan alıyoruz.
You're currently first in the event standings.
Bunlar tur tur oluyor. Her turda puan alıyoruz. En son tura kadar işte. Güzel. Tadımlık. Tadımlık yarışlar. Mesajıma baktım da özür dilerim. Pardon. Çok çok pardon. Boom.
Hey, buddy, we're in the big time now. Have you seen the crowd?
Bununla kazanırsak 20-20 alacağız. Güzel ama kazanırız ya, sorun değil.
Let's show these fans what the WSR is all about.
Buradaki sürücüler araba sürmeyi bilmiyor da biz direkt çarptık. Mal oldu araba. Yani bu kadar. Mal olamaz bir araba. Birader hızlı git, hızlı. Çarp, önündekine çarpma. Dikkatli sürün şu arabaları ya. Dikkatli sür. Öne geçmeme izin vermezsen geçemem seni, biliyorsun değil mi? Aslında sen de akıllısın ha.
You're in fourth.
Bizi niye en arkada başlatıyorlar?
Good, you're in the top three.
Daha geçmemiz gereken 3 kişi var. Pardon 2. Ben üçüncüyüm. <laughs> Araba paramparça. Bunu da bir elemeye deneyelim de. Köşeye sıkıştırırsam kötü olur onun için. Adam kaza da yapmıyor birader. Ya hızlı da gitmiyor. Benim hızlı gitmemi de engelliyor. Geri zekalı herif. Aa, daha yarışın yarısı yeni bitti ve önümüzde bir kişi var. Onunla geçeceğiz yani, inanıyorum. Aa, daha deminki dönüş. Abi aynı yarışı bir daha mı yapıyoruz biz? Ben yarış değiştirmeden mi tıkladım? Bilmiyorum, dalgınlığıma gelmiş olabilir ama bu yarışta daha çok zorladın beni, helal olsun. Öndeki Harrison Carter. Öndeki. Seni öndeki olarak adlandırıyorum. Aynı yarışları yaparak boşa zaman harcamasaydım keşke ama özür dilerim. Direkt enterladığım için yarış değişmemiş olabilir. Veya bu yolu tekrar yarıştırıyor olabilir, bilmiyorum. Ve aynı yeri iki kere döndüğümüz için bence bu yolu tekrar yarıştırmıyor. Yolu turlamışlar. Öyle yarıştırıyorlar yani, yolu değiştirmişler biraz.
Keep Holding that lead. Second might still make a challenge.
Evet. Abi böyle güzel bir drift görülmedi. Böyle güzel bir drift görülmedi ya. Of, bunu geri sarıp sarıp izlenmelik bir şey ya. Caps bile yapılır. Al sana drift. Yok. Ama güzel bir şey bulunur ona yani. Yolları mahvettim. Kaydıra kaydıra. Tekerleklerin izi çıktı. Tabi yarış bittiğinde arabamız paramparça olsa bile güzel. Evet. Tebrik ederim. 5-10 puan.
Oh yeah, first series win in the bag.
Ford Mustang'e 20 puan veriyoruz. Continue diyoruz.
You made that look easy.
Skorlara baktığımızda gayet iyi gözüküyor. Helal olsun bize. Ne diyelim? Ayaklarım uyuştu lan. Kaç bin, kaç bin ve of of of. Tabii ki 50 bin. Bir anda 50 bin olur. Şu an kıskandım yani. Kendimi kıskandım oyunda.
Close. We have another championship event to do.
Final yarış mı bu? Aa evet, birinciyi bitirdik. Şimdi devamı var ama süremize bakıyoruz ve süremiz zaten doldu. Yani 20 dakika oldu. Bir dahaki bölümde bu World Racing'e devam edeceğiz. Ve burayı bitirdiğimizde gerçekten güzel arabalarımız olacak. Bizi izlemeye devam edin. Like ve